Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan karşıtı haberler yaptığımızdan dolayı kanalımız yoğun bir şekilde şikayet ediliyor. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Dağlık Karabağ zaferi çıldırttı. Ermenistanlı bakan gazeteciyi yumrukladı. Azerbaycan'ın Ermenistan işgali altındaki toprakları kurtarmasından sonra kaosun hakim olduğu Ermenistan bu kez de gazetecilere saldırmasıyla gündeme geldi. Ermenistan Bilişim Bakanı bir kafede oturan, kendisine soru soran gazeteciyi yumrukladı. Ermenistan Bilişim Bakanı Hakop bir kafede oturmuş, kendisine soru sorduğu için büyük bir tepki göstererek gazeteciye saldırdı. Başkent Erivan'daki Erivan Kafe'de bugün saat 16.10 sularında meydana gelen bu olay işletmenin güvenlik kamerası tarafından an ve an kaydedildi. Görüntülerde Ermeni bakan kafede bilgisayarıyla birlikte oturmuş gazeteci Payla bir şeyler sorduğu görülüyor. İkisi arasındaki tartışmadan hemen sonra Ermenistanlı bakan kendisine soru soran gazeteciye birden saldırdı. Yerel medya olayı gazetecinin çalışma saatlerinde bir kafede olmasından dolayı sebep olarak gösterdi. Gazeteciye saldıran Bilişim Bakanı'na Ermenistan halkı büyük bir tepki gösterdi. Değerli takipçilerimiz, Ermenistan böyle. Bakanları bile nerede ne yapacağını bilmiyor. Sırf Dağlık Karabağ Savaşı'nı kaybettiler diye masum olan gazetecilere saldırmaya devam ediyorlar. Her zaman olduğu gibi yine söylüyoruz. Allah Türkiye yar olsun. Türk'ün zaferi kutlu olsun.